Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda da yine hakemlerden bahsedeceğim. Dün çektiğim videodaki verdiğim hakemin birinin bugün maçı vardı. Onun ne olduğunu anlatacağım. Hem de kısaca üstünden tekrar geçeyim, ona göre değerlendirirsiniz. Hakem analizini iddaa tablolarından istediğinizde yapabilirsiniz. Hepsinde hakem sekmesi vardır. Hakemler varsa zaten şu şekilde hakemin adı yazar, yoksa boştur. Şimdi dünkü videoda sizlere Çağdaş Altay'dan bahsetmiştim. Şöyle tıklayalım. Oynanmamış maçını bir kaldırayım. Demiştim ki hepsi neredeyse üst bitiyor. Hepsi de ya on iki maçın gördüğünüz gibi on ikisi de üst bitmiş. on bir tanesi K G var bitmiş. on bir tanesinde ilk yarı gol olmuş. Genelde de deplasman kazanmış şeklinde bir karnesi var bu hakemin. Şu an bugün oynanan maçı da şöyle de açarsak Kasımpaşa Kayserispor maçı. Maçın şu an yeni, yeniden bir golde oldu bu arada. Dakika kırk beş. Gördüğünüz gibi ilk yarı skoru üç bir. Yani maçta K G var, üst ve deplasman olarak yine devam ediyor. Aslında bu hakemlerle ilgili bu tarz serileri olan çok hakem var. Hani ben dediğim gibi ben Çağdaş Altay'ı yeni duydum. Yani çok da hakemlere dikkat etmiyorum ama işte belli başlı hakemleri artık biliyoruz. Onun dışındakiler biraz yabancı olmuş oluyor. Yani bu tarzda devam eden serileri olan hakemler var. Zaten hakemin üzerine bakıp basıp bu şekilde gördüğünüzde ona göre değerlendirirsiniz. Aslında kodla ilgili bazı şeyler de var hakemlerle ilgili ama onu da ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim. Ama sizlere tavsiyem hakemleri kontrol edin. Hani çok çıkmazda kalırsanız, ne bileyim bir taraftan üst bulduysanız bir de hakeme bakın. Birbirini desteklemeye çalışın. Kesinlikle faydasını göreceksiniz. Başka şu an için söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi hakemle ilgili söyleyeceğim bu. Dün vermiştim. Bir tane daha hakem vermiştim mesela. O da devam eden bir seriye sahip. Evet orada var demiştim ama sonuçta hem var hem bir buçuk üst olarak yüzde yüzde devam ediyor. Artık ona da yarın bakarız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı hafta sonları, bol şanslar dilerim.